Ormanda Yeni Yıl Kutlaması. Yazan ve seslendiren Ceyda Akel. Ormanda kış mevsimi devam ediyordu. Kar gökyüzünden aşağı doğru dans ede ede ağaçların, kovukların, kayaların üstüne konuyordu. Ağaçların dalları beyaza bürünmüştü. Ormanın ortasındaki Pıtpıt'ın sarılma durağıysa yılbaşı için hazırlanıyordu. Bütün hayvanlar o akşam hep birlikte yeni yıla girmek için Pıtpıt'ın sarılma durağında buluşuyorlardı. Rengarenk kuşlar, koca boynuzlu geyikler, küçük fareler, minik sincap kıtır, tavşan pompon, susamuru köpük, onların aileleri ve bilge baykuş Çiçek Hanım. Hep birlikte şarkılar söylemek, yeni yıla girerken güzel dilekler dilemek için hazırlardı. Çocuklar ağaçtan ağaca koşarak oyun oynuyor, büyükler hep birlikte sohbet ediyorlardı. Tavşan Pompon sevinçle zıpladı.
Ben yeni yılda daha yükseğe zıplamak istiyorum,
dedi. Minik sincap Kıtır,
Ben de daha çok fındık istiyorum,
dedi. Susamuru Köpükse,
Ben yeni yılda daha çok sürpriz istiyorum,
dedi. Sarılma durağı kahkahalarla, neşeyle doluydu. Ama biraz uzakta bir ağacın arkasında biri vardı. Kokarca Koko. Hayvanları görünce yanlarına gitmek istedi ama bir türlü cesaret edemedi. Çünkü bazen paniklediği zamanlarda bir koku salıyordu ve herkes ondan kaçıyordu. Tekrar koku salmaktan korktuğu için de hayvanların yanına gidemiyordu. Koku salmaktan o kadar çekindi ki puf diye kokusunu kaçırıverdi. Etrafa keskin bir koku yayıldı. Bir anda sesler kesildi. Herkes öksürmeye başladı.
Burnum yandı,
dedi baba sincap. Bu koku da ne? Dedi anne tavşan. Pompon geriye yuvarlandı.
Bu hiç hoş değil,
dedi.
Yanlış hatırlamıyorsam bu bir kokarca kokusu olmalı,
dedi minik sincap Kıtır. Tam o sırada Bilge Baykuş yüksek bir dala kondu, dikkatle etrafa baktı ve sakin bir sesle konuştu. Koko, sen misin? Dedi.
Kokocuk, burada olduğunu anlayabiliyoruz. Yanımıza gelmek istemez misin? Dedi Bilge Baykuş Çiçek Hanım.
Bilge Baykuş Çiçek Hanım,
Diye heyecanla söze girdi Kıtır.
Bildiğim kadarıyla kokarcalar kendilerini güvende hissetmediklerinde kokarlar. Acaba Koko kendini neden güvende hissetmiyor?
Bu çok doğru bir soru Kıtır. Eminim haklı bir sebebi vardır. Kokocuk, kendini neden güvende hissetmiyorsun? Koko yavaşça ortaya çıktı.
Çünkü hayvanların yanında kokmamaya çalışıyorum. Kokmamaya çalışınca da strese giriyorum. Strese girince de puf diye bir koku salıyorum.
Ama bildiğim kadarıyla o koku senin güvende olmanı sağlıyor Koko.
Zaten hepimiz bazen kokarız,
dedi küçük bir fare. Ama birlikteyken koku azalır, dedi baba sincap. Pompon Koko'ya yaklaştı.
Belki burada bizimle olursan stresinin üstesinden gelebiliriz.
Köpük başını salladı.
Evet, birlikte kar topu oynayabiliriz.
Çiçek Hanım gülümsedi. Pıt pıt sarılma durağını herkesin beraber olabilmesi için yapmıştı. Değil mi çocuklar? Bu durak hepimiz için Kokocuk, senin için de. Koko onlarla konuştukça koku hafifledi. Sonra dağılmaya başladı. Gördün mü Kokocuk? Beraber olunca kendini güvende hissetmiş olmalısın. Ee, biz de artık seni görünce kaçmamayı öğrenmiş olduk. Kendini iyi hissetmiyorsan demek ki biz de sana kendini pek iyi hissettirememişiz, dedi Bilge Baykuş Çiçek Hanım. Ama merak etme, dersimizi aldık.
Şimdi daha iyi misin Koko?
Dedi susamuru köpük.
Evet, kendimi anlaşılmış hissediyorum. Ve bu bana iyi geliyor,
dedi Kokarca Koko. Sarılma durağı yeniden canlandı. Kahkahalar tekrar duyulmaya başladı. Ve vakit geldi. Yeni yıl dileklerini tutma zamanı, dedi Bilge Baykuş Çiçek Hanım. Herkes bir dilek tuttu ve ondan geriye doğru saymaya başladı.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yeni yıl!
Kar taneleri havada dans ederken bütün hayvanlar birbirlerine sarıldılar. O gece hayvanlar yeni yıla kötü bir kokuyla değil, birlikte olmanın sıcaklığıyla girdiler. Peki senin yeni yıldan dileğin ne? Bence gözlerini kapat ve şimdi bir dilek tut. Şimdilik veda vakti. Görüşürüz. Mutlu yıllar.